Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuana Tuğcu. <clears throat> Dördüncü sınıfa giden küçük bir kızım. Ve e, son videolarımı çekiyorum YouTube'da. Başka videolar atar mıyım bilmiyorum. YouTube'a geri dönem, döner miyim onu da bilmiyorum. Kanalım açık kalacak ama yani kanalım açık kalacak. Gene aynı videoları izleyebileceksiniz. Ama video atmayacağım sanırım. Yılda bir veya ayda bir atabilirim. Çünkü bayağı linç yiyorum bu konu hakkında. Ve son videolarımı çekerken e, bu Bebeto'nun Freeze Crunchy lezzetini denemek istedim. Her yerde gördüm, bulamadım. Böyle. Ama dün geldi bu. Dün video çekmediğimi hatırlayıp e, çekmemiştim. Şimdi bugün cesaretimi toplayıp çekeceğim. Ama yemiş, yiyorum yani. Dünden beri yiyorum. Karpuzlusu da var ama e, şu marshmallowlusunu bulamıyorum. Bulamamışlar. Şimdi bunu deneyeceğim. Yani bunu yiyeceğiz. Ama sesi ne fazla yani dinleyemediğim için videoyu videoyu sonra kapatıp dinleyeceğim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bu denemeydi. Tek sorunu ağızda yapışıp yapışık kalıyor. Neyse deneyelim. Ben normalde bunun direkt üstünü yiyorum. Çünkü şurası bayağı yapışkan oluyor. Bay bay kanalıma, yani bu sözleri söylemek bile istemiyorum ama kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.